Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ben biraz üzgünüm. Bugün size zor bir konudan bahsedeceğim. Hazır mısınız? Mescid-i Aksa'nın yakılması. Evet evet yanlış duymadınız. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yirmi bir Ağustos'ta Mescid-i Aksa yakılmış bir kere. Avusturyalı fanatik Michael Dennis Rohm diye bir adam Kıble Mescidinde yangın çıkarmış. Bu kötü kalpli adam çok uzun süre Müslüman gibi mescide gelmiş gitmiş, hatta Müslümanlarla birlikte namaz bile kılmış. Her geldiğinde yanıcı maddeleri azar azar getirip saklamış. Cemaatin en az olduğu sabah namazdan sonra orayı ateşe vermiş ve rahatça dışarı çıkmış. İşgal hükümeti Mescid-i Aksa'nın sularını kesmiş. Yalnızca Esbat kapısından girebilen itfaiye araçlarını da engellemişler yangını söndürmesin diye. İnsanlar koşarak mahallelerin arasından kovalarla su taşımış yangını söndürmek için. İşgal hükümeti o gece sabaha kadar korkuyla beklemiş. Herhalde sabah bütün Müslümanlar buraya toplanır ve bizden hesap sorar diye korkmuşlar. Sabaha kadar beklemişler. Ama sabah ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Müslümanlar hiçbir şey yapmamış. Dünyadaki Müslümanlar oraya gitmemiş. Kimse bu yangının hesabını sormamış. Öyle olunca işgal hükümeti demiş ki biz Mescid-i Aksa'ya istediğimizi yapabiliriz. Zaten Müslümanlar hiçbir şey yapmıyorlar. İşte arkadaşlar, o yüzden bizim oraya gitmemiz, orayı korumamız o kadar önemli bir şey ki bu kötüleri durdurabilecek tek şey bizim hep beraber orada bulunup korumamız Mescid-i Aksa'mızı. Biz gitmeden, biz korumadan olmaz. Peki yangında neler kaybetmişiz? Çok fazla şey olmuş. Hepsini anlatmaya benim kalbim el vermez. Ama biraz bahsedeyim. Hatırlıyor musunuz? Selahattin Eyyubi dedemiz orayı fethetmişti. Selahattin Eyyubi dedemiz tarafından Mescid-i Aksa'ya getirilen ahşap bir minber vardı. Hatta o minberin de anısı vardı hatırlarsanız. İşte o minberin neredeyse tamamı yanmış arkadaşlar. Tavanı kerpiç, ahşap köprülerden inşa edilmiş mescit çok zarar görmüş. Ön tarafında bulunan Zekeriya mihrabı büyük ölçüde zarar görmüş.
Kırklar Makamı Mescidi ciddi olarak etkilenmiş. Çok yer, çok yer yanmış mescidin içinde. kırk sekiz pencere hasar görmüş. Hayal edelim arkadaşlar. Evimizde yangın çıkıyor. Tavanlar, pencereler zarar görüyor. Ne kadar sevdiğimiz oyuncaklarsa hepsi yanıyor. Daha kötüsü yangın çıkaranlara hiç ceza uygulanmıyor. Kendimizi ne kadar çaresiz, ne kadar yalnız hissederdik değil mi? İşte Mescid-i Aksa'mız da böyle hissediyor. Oraya koşup gitmeli. Oraya gidip oradaki ağaçlara sarılmalı. Ey Aksa, sen yalnız değilsin. Ben buradayım ve seni çok seviyorum demeli. Ah, ah.
Kudüs'e dair Aksa Çocuk kanalında bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.